Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün
Yeni bir resim videosuyla karşınızdayız.
Evet.
Arkadaşlar ben göstereceğim.
Evet.
Bu özel özel bunu göstermedim değil mi?
Evet.
Önceden boyadığımız Mecha Crow.
Evet. Bunu da boyamıştık. Videosunu görmüştünüz herhalde.
Videoda burada.
Abi şöyle düz tut da görsün.
Rico, Altın Rico, Mısırcı Rico.
Evet. Mısırcı Rico.
Bunu göstermeyelim.
Evet.
Elbron,
El Brown.
Leonardo Carlos, Leon, sekiz bit, klasik sekiz bit.
Evet. sekiz bit. Benim sekiz bitimi de gösterelim.
Tamam.
Sekiz.
Sen kamerayı düz tut.
Tamam.
Enes'in sekiz biti.
Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar benim sekiz bitim işte. Bakın. sekiz bit yazıyor bak burada. Spike'tan zaten bir şey yok Spike'tan.
Spike'ı göstermeyelim.
Evet.
Carl.
Carl. Bir de şey tik.
Tik rezalet zaten.
Evet, tik rezalet.
Arkadaşlar diğer videoda ve diğer videomuzda bu gelecek.
Evet, diğer videoda bu gelecek.
Kameraya çevirelim.
Bakın arkadaşlar bu gelecek.
Diğer videoda gelecek.
Evet. Şimdi boyayalım.
İs- Bu, ha, bunlar var.
Ha, bir de bu var.
Az önce.
Minecraft ile ilgili bu.
Evet.
Şurada toprak var, cam var, elmas var.
Toprak, cam, elmas, demir, zümrüt, kova.
Elmas blok var. Demir blok, zümrüt, kova.
Emoji surat.
Evet, evet, evet.
Videomuzdan hatırlarsınız.
Bu da küçük bir saat.
Saat. Saat.
Arkasında da uzay aracı var.
Yor.
Evet, tamam.
Ve
Şimdi hızlıca boyamaya geçelim. Bir dakika oldu çünkü.
evet arkadaşlar, önce sarıyı boyuyoruz. Arkadaşlar boyadık.
Evet, yıldız boyadım.
Ve şimdi hangi rengi boyayalım? Pembe.
Pembe nere? Evet, şey boyayalım, siyah.
Neden?
Bak siyah şuralarına.
Siyah direkt boyayalım.
Evet.
Enes boyasın.
Oo, bu siyah çok güzelmiş ya.
Ben pembeyi boyayayım. Evet.
Çünkü benim siyahım.
Hemen. Hemen üstüne alalım. Arkadaşlar katladık çünkü fotokopi çok küçüktü.
Evet.
Bak. Unutmayın. Diğer videoda bu gelecek. Like atın.
Evet. on bin like'a gelecek. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağız. Daha bizim sekiz like'ımız var.
Enes düz sen. Enes başka heh.
Hı.
Enes resmi göster.
Başka?
Resmi göster.
Tamam.
Koca kafanı gösterme.
<laughs> Evet.
El...
Kırmızı da boyayalım.
Ha, kırmızıyı boyamadım.
Kırmızı da kısa.
Ben boyayamadım.
Kırmızı da kısa. Kırmızı da kısa. İlk kısaları bitiriyorum ben.
Kırmızı burası var.
Ee, tamam. Ben kırmızı.
Onu en son yaparız.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi de ben pembeyi boyayıp geleceğim. Hadi be dur.
<laughs>
Arkadaşlar boyadım. Herkes iki tane yapsın.
Evet.
Ben siyahı Enes'in atladığı yeri boyayacağım.
Evet.
Şöyle siz de görün.
Hmm. Evet.
Kenardan boyayacağım o zaman, o yüzden.
Görmüyor olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi abim kameraman olacak. Ben yapacağım.
Tutacağım.
Evet.
Özür dileriz.
Ben her zaman gibi kısa, kısa seçeceğim. Sarı.
Pembeleri bastıramamışız. Ee, diğer durdurduğumuzda şey yapalım.
Bastırırız.
Bastırırız.
Ben sarıları yapıyorum hemen.
Bastırıp geliriz.
Tamam. Bir tane daha boyayacağım. <laughs> İkiyi de.
Evet. Ee, morları boya.
Ee, ben tamam.
Ve
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik.
aa başını boyamayı unutmuşuz.
Neyse boyayalım şimdi.
Ee, bu lila mı? Evet, lila.
Arkadaşlar ters tutuyormuşum, pardon.
Maskesine.
Arkadaşlar bu çok zor bir video olduğu için biraz şeyimiz olabilir.
Evet.
Bacağımızı falan gözüktürüyoruz. Ben az önce yanlışlıkla gözüktürdüm. Yandan tabletten de baktık. O yüzden bir şey demeyin.
Evet. Şimdi hangi renge gidelim?
Kısa bir tane renge geçelim.
Dur ya, sen sen şuradaki sen şu şurayı boyamamışsın.
Kumralım. Heh. Hmm, evet oraya boyamayı unuttum. Az önce lila ile morun yerini karıştırmışız. O yüzden.
Evet. Git, orası gittiği için.
Evet, abimin silgisi iyi ki siliyormuş.
Bu siyahın oldu. Şimdi e, sadece ten aa, ten rengi ve yazısı kaldı.
Evet.
Şurayı da boyamayı unutmuşuz biz. Aa!
Ne?
Aa. Ha tamam, eli değilmiş burası.
<laughs>
Beynim gitti. Aa, aa, ha. Şurayı da boyayalım.
Arkadaşlar ben tabletten hemen bir şey bakacağım. O yüzden dikkatinizi dağılmayın.
Ben ten, ten rengine geçelim. Özür dilerim, özür dilerim.
Tamam, ten rengi hangisi?
Kahverengi.
Ha, açık mı koyu mu?
Açık.
Hmm.
Açık kahverengiyle hafiften bastır. Adamı kara yapma.
Hmm. <laughs>
Lan kara yaptın. Arkadaşlar durduralım, ben kendi kalemimi alacağım.
Evet arkadaşlar.
Sendeyimiz bitti. En önemli yeni boyayacağız.
Boyayacağız, boyayacağız.
Burayı da boyayıp gelelim. Ve arkadaşlar sendeyim.
Sendemiz bitti.
Yarın like atarsanız, like at, bir like bile olsa ya da yorum olsa hemen bu video gelecek.
Evet. Hemen hemen hemen.
Zaten yorum, yorum ve like atmasanız da her türlü gelecek.
Evet. <laughs> Ama gen, gene de atarsanız hemen gelecek.
Boyamayı seviyoruz. Ve evet, seviniriz bu kod için.
Evet.
Bu tip için. Ve bu logo için. Ve şimdi
Onları göster. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. <laughs> Abone ol, like at.
like at.
Like atana mega kutudan Crow, Spike, Sandy, Leon çıksın.
Arkadaşlar bu Crow'un eli.
Evet.
Haberiniz olsun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dur şöyle bitirelim. Bay bay.
Bay bay.